Merhaba arkadaşlar, Bitirici Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Ben Metehan.
Ben Ömer Faruk. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şunu düşündük. Yani bayağı bölüm çektik bence Brawl Stars'la ilgili.
Evet, 10 bölüm çektik.
10 mu 9 mu kadar bölüm çektik arkadaşlar. Mete Emz'le Frank'i aldı. Mete kaç kupa oldun? 9000'ler.
9025.
9025 Frank'i çıkardı işte. Emz'i de 8000, 7000 değil mi? 7000 kupa olunca mı ne aldı?
8000.
8000 kupa olunca aldı. Ben de 5000 kupaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Mete beni baya baya geçti arkadaşlar. Ve ben şunu söyleyeceğim, artık böyle bölüm demeyeceğiz.
Evet.
Şunun bölümü geldi, bunun bölümü geldi. Bence baya bölüm yaptık arkadaşlar. Dream League'i de bölüm yapmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Ama Dream League videoları gelecek. Bölüm diye gelmeyecek arkadaşlar.
Kafa topu da gelecek.
Artık arkadaşlar hangi video istiyorsanız yazabilirsiniz ama PUBG olamaz. İşte yani mesela PUBG dersiniz. Öyle tarz oyunlar olamaz ama bilmiyorum ama siz yazın arkadaşlar. Ben onun açıklamasına biz bu oyunu oynarız veya oynamayız diyebilirim arkadaşlar.
Ama PUBG oynayamayız.
Evet arkadaşlar. Hazırı ben de verdim. Ben verdim arkadaşlar. Dur dur, Tarayla girdim. Tarayla girdim.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Rico'yla girecektim. <laughs> Mete'nin çıkarmadığı az karakter kaldı.
Evet arkadaşlar, 6 karakter kaldı. Ay 10. Dur.
Yok, 26 ile 34, 8 karakter kaldı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben geleceğim birazdan. Geldim. Of, çok kötü vurdu. Mete Leon.
Nerede?
Çok az canı vardı be. Şimdi bir sıksa. Mete'nin o kadar az karakteri kaldı ama bir efsanevi olmadı ya. Olsa da Mete ile arkadaşlar videolarda çok iyi kupa kasarız.
Ben en çok Sandy'yi istiyorum.
Ben Frank'i çok istiyorum arkadaşlar. Mete çok istiyordu Frank'i.
Direkt destansı.
Ama çıkardı. Mete bebeği öldü. Neydi? Ha, o sana ateş eden şey öldür diyor. Al onu. Ben iki kez öldüm ama. İşte bu. Geldim. Geldim. Çok iyi.
Hı.
Hoho.
Al onu. O ortadaki onun arkadaşı. Onu her türlü avlarlar. Çünkü ortada ya. En gösterdiği yer.
Hı hı. Leon var ona sıkan. Mete de geldi arkadaşlar. Leon bana bulaşma.
Ama Yaptım.
Süper gücü var Leon'un.
Ömer şu araya gir. Araya girersen ölme riski. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık ama onlar çok şeydi. Yapacak bir şey yok.
7 kupa.
7 kupa aldık. Arkadaşlar bir de Frank'le gireyim.
2 oldu arkadaşlar kupamız. Evet arkadaşlar. Benim savaşçılarım işte bunlar arkadaşlar. 17 tane var. Mete'nin 26 tane.
Ömer benim oradan gösterebilir profilimden.
Evet arkadaşlar, bu da Meta'nın karakterleri arkadaşlar. 20 rütbe çoğu. Abi 15 rütbeden
Piper var, B var.
aşağı yok diyecektim. Varmış. 12 rütbeden aşağı yok. Bayağı. Evet arkadaşlar, Meta'nın karakterleri bu kadardı.
Hiç efsanevim yok ama. 3 tane destansım var.
Tamam. Biz hazır verip oyuna başlayalım bence. <clears throat> Nasıl vuruyor be? Kral ya. Geç vurması sıkıntı.
Ama arkadaşlar ben vurana kadar adamlar kaçıyor. Öyle şeyler olabiliyor.
İşte o sıkıntı diyoruz. Mete ben of of Frank geldi. Mete geldim arkadaşlar.
Gel Ömer, biz burayı pusalım gene.
Of Mete Diamond. <laughs>
Bana hiç bilemem.
Evet arkadaşlar, eksi 4 yedik. Maalesef. Evet arkadaşlar. Şunun adı neydi ya? Bu karakteri unuttum.
Carly.
Yok yok, o değil lan. Pembe. Bir şey atıyor ışıl ışıl. Of, Kalyon bir takım gitti.
Ömer sen kaç buradan. Ben ölürüm herhalde.
Ulan bu nereye vurdu? Neyse bu kutuyu şey yaptık.
Öldüm ama bir takım öldü.
Aa, Mete ölmüş.
Öldüm ama bir takım öldü.
Daha yeni öğrendim. Baktım yukarı.
Heh, gel bunları bal bunları.
Of of of.
Sonları vurursan indirirsin.
Yok. Doldu canı ya.
Lan o ne yaptı?
Ömer onu öldürürlerse sen git oraya. Onu öldürürsünüz belki.
Biz onunla takım olduk Mete yalnız.
Colt onu öldürdü. Ömer vur Colt'a.
Lan! Mete kaç.
Sen kaç.
Canım çok az.
Bende hiç şey yok.
Ama senin canın benden çok. Abi şu takım. Lan öl lan öl yeter öl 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 yeter öl.
Bir takım daha gitti.
Oh be.
Ömer gel buraya. Ömer buraya gel.
Yes. Yes Mete. Öldürdüm herkesi. Yes.
Arkadaşı doğdu. Ömer bul onu öldürdü.
Ulan şansa bak ya. Balsızız ya balsız ya. Bir anda arkadaşı doğuverdi arkadaşlar.
Tam öldürdüm o arkadaşı.
Evet arkadaşlar Mete de geldi. Uf uf öldü.
Ömer cana bak.
Mete biz onu alırız da çok zor.
Adamın şansı gördü. El Primo.
Alırız ama zor ya.
Ortada bekleyeyim de.
Uf Mete al onu. Hesaplaşma. Mete birinciliği biz hak ettik. Ben Mete burada kaldım. Var ya orada canım gitti ya.
Maalesef.
Ki ama iyi bence.
Evet.
Evet arkadaşlar. Leon öl. Leon öl. Mete kaç. Mete sen onları alırsın. Kaçtı gördün mü? Mete onları alır arkadaşlar. Aldı. <laughs> -5 ya.
Maalesef.
Sinirim tepemde ya. 2 kupa. Güzel 2 kupa. 2 kupa. Kupalar gelmedi. Gelmiştir ama yani orada göstermemiştir.
Olabilir. Arkadaşlar ben Emz'i de çok istiyordum. 8000 kupa olmayı o yüzden çok istiyordum.
Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Mete alın. Ulan Selim sen Frank değildin değil mi? Başka bir Frank'i sen sandım.
Yok. Öyle sanma öldürür.
Oğlum sonradan anladım, baktım kırmızı gösteriyor. Ulan boşa gitti ya.
Oo. Orada benim şeye düşürdü.
Ben yavaş gidiyorum.
Ha, Emzo. Emz dur bir daha
Oğlum ben niye yavaş gidiyorum?
git ona bulaş.
Normaliz lan bu, normalmiş.
Gel ben de Emz. Ömer orada adam var.
Oha aha Mete kaç. Mete kaç. Sakın sakın kaç kaç. 0 kupa almak istemiyorum. Kaç oğlum ileriye ya.
Ömer ileriye nasıl kaçayım görmüyor musun?
3 saniyeydi ya.
Ben orada
3 ya. 3. 5 veya 4 kupa artı yaptık arkadaşlar. Ve 5 kupa artı yapabildik o kadar oyunda. Yani bayağı karakterler çok eksiyor ya. Ondan sıkıntı. Ben öyle yaptım. Mete'yi bilmiyorum. Mete de öyledir.
birini öldürdüm şu an.
Frank çünkü çok rütbe. Emzi de bayağı rütbe.
18 rütbeyim. Frank 19.
Frank benimle aynı rütbede. Artı aldı mı senin Emz?
Hayır az önce 0 aldım.
Aynı o zaman. Ya abi şaka gibi ya. Evet geldim.
Ah!
Of ya.
Ömer gene ölme.
Ya. Bize abi ne kadar bu kadar olmaz. Shelly'yle mi oynayayım artık ya?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bari bir artı alama şansı var. Arkadaşlar. Gel lan buraya şer. Ne de biz bunları alırız lan. İşte bu. Aldım arkadaşlar. Ya da Mete verdi işte. Mete mayın döşeyebilir.
Öldüm ama bayağı vurdum.
Lan! Mete gidemiyorum. Tat gel lan buraya. Tat!
Bunlar gitseydim birine.
Sen de hocam Mete gidilmiyor.
Helal.
Yes be. Arkadaşlar telafi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Mete sen onu alırsın. Çünkü canım çok az değil mi? Mete de aldı arkadaşlar. Ama hala bir takım gitmedi.
Arkadaşlar ortaya doğru.
Ayrı ayrı takımlardan öldürdük. Mete oraya koronavirüs önlemi için.
Of. Ya.
Nita ya. Nita.
O kadar şey almıştım.
Bak 9 tane olacaktı. Ayı atar. Ayı atar.
O yüzden çok pişmanım.
Panda attı lan.
<laughs> Kostüm panda kostümü.
Aynen. Mete koltuğu süper gücü var, öldürebilir.
Harcadı ya.
Az önce tam harcadı da yani.
Öldürebilirdi.
Yine panda attı. Don lan, dondum. Dondum lan. Mete az önce dondum biliyor musun? Az önce dondum.
-4.
3. Evet arkadaşlar.
Bunlar sıkıştı.
Mete benimki arkalara vuruyor bazen.
Leon var ya. Bir de Max.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ömer.
Efendim.
Ortaya gel. Kuralım. Boş bir. Şey yok orada.
Baktım virüs var mı? Yok. Yes be. Mete kal. Çok güzel bir pusu kurduk. Uf, canı çok fazla.
Oo.
Leon. Canı kaç onun?
Bak bunu.
Oha!
Ömer o yalancı Leon'muş.
Lan! Mete biz şey yapalım derken
Ömer bizi pusuya düşürdü.
yalancı Leon'un çıkar. Bence bir telafi oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar. Beğeni atın.
Eğer tabi arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz
Beğendiyseniz atın arkadaşlar.
zorlamıyoruz.
Biz her şeyi açığız arkadaşlar. Yorumlara kötüyse kötü de yazabilirsiniz.
Bir arkadaşımız yazmış arkadaşlar.
Kötü kötü yazmış.
Yani beğenmemiş arkadaşlar. Olabilir. Her videomuzu beğeneceksiniz diye bir konu yok arkadaşlar. Mete kutuları açsak mı?
Açalım.
Ama arkadaşlar Mete açsın ilkini.
Bir
İlkini Mete açsın. Ha belki o da belki bir karakter çıkar. 3 derse
yok. Yok.
düşünsene 3 diyor. Bir şey çıkmadı ama olsun arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Bari videonun sonunda 2 tanecik kutu açtık. Evet arkadaşlar. Abone olmayı
Like atmayı.
unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da video güzelse güzel, kötüyse kötü diyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın.
Bye bye.